Deliver at All the Costs'ın sekizinci bölümüyle arkadaşlar sizlerleyim. Birazcık bir beş e, hatta sekiz dakikalık bir bölümünü oynamışım. Ama sesim çok kötü olduğu için cızırtılı geliyormuş. Yani konuştuklarımı almıyor, sadece oyunun kaydı vardı. Ben de bu şekilde yayınlamak istemedim. Ee, bölümü anlatayım isterseniz. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Ee, şey yaptım. Oynadım. En son o çayırlıktan kalıp polislerden kaçmaya çalışıyorduk. Çalışma şey kaçmaya çalıştığımız için ee, sonuna kadar kaçtım. En sonda o şeye giden adam vardı. Ee, diğer evrene giden adam vardı. O nedenle diğer evrene giden adam geri gelince böyle bir evrene geçmiş oldum. Ondan sonra da şu limuzini çaldırttı bana. Sonrasında buraya kadar getirtti. Bilginiz olsun. Kusura bakmayın bu nedenle. Özür dilerim. Arkadaşlar e, video like atmayı,
About time you showed up. Now take me to see this Mister Girther.
kanala abone olmayı ve bildirimleri e, açmayı unutmayın.
And mind how you drive. I have terrible indigestion.
Arkadaşlar izleyenle beğeni sayısı birbirini tutmuyor.
That's the last of them. Now let's take a nice calm drive to their drop-off.
Lütfen videolara like atın.
Can't ruin that sket.
Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Kusura bakmayın bu nedenle e, teknik aksaklıklardan dolayı da özür dilerim yani.
Nice and easy for now. Let's show them I'm a perfect chauffeur.
Daha dikkat ediyor olacağım. Sağ olun. İyi seyirler tekrardan da. Şimdi dediğim gibi o orada iki tane bir tane karı vardı. O karıyı aldık. Bir de orada bir eleman vardı. O adamı da mekanın önünden aldık. Barmen mi artık? Orası da nereyse artık. Alkol içme yeri artık.
First impressions matter, so I'll drive like a saint.
Bir şeyler yiyip içme yeri.
For a moment.
Oradan aldık. Sonra şu şuradaki yalıya geldim. O yalıdan da az önce o dayıyı aldım. Şimdi de gidiyorum işte. Lan araba spin atsa yukarıdaki karı huzursuz oluyor ya. Abicim ben buradan nasıl atlayayım gideyim ya? Nedir kanka burası? Sarı yere mi park etmem lazım? Ananı.
I played nice long enough.
Geldim.
Now
What's taking so long? <clears throat> Can you open the door for us?
Abicim sizin kapınızı da mı açmak zorundayım? Oldu paşam, başka ne istiyorsunuz ya?
I must say that you sh- you've got a deal.
Ya şu güvenlik piçi de hiçbir yerde değişmiyor.
that won't work.
Hep aynı adam ya. Açtım yolum kapıyı. Oğlum daha kaç kere açacağım bu kapıyı?
I must say that you sure know how to do business. You've got a deal.
That won't work.
Kanka ne istiyorsunuz ya?
Hey, driver, what are you doing?
You're supposed to drop us off here.
We have a meeting to attend.
Ne oldu lan? Şeytanlık diyor.
Now turn around and let us out immediately.
You're driving too fast. Slow it down.
Ne yapacağım lan?
Let's ensure they regret ever considering a deal with Donovan ever again.
Vurma lan, dur.
Is he trying to kill us?
Çekil. Ne yapmam gerekiyor lo? Buradan gideceğim. Şeytan mı olmamız lazım? Ne olacağım oğlum? Ne yaptık yine? Ortalığı birbirine kattım ya. Ananı avradını ya. Oğlum kim lan o? Biri bağırıyor.
Someone stop him.
Hey, driver, at least stay in your lane.
Abi araba gitse korkut mu diyor. Selamünaleyküm. O işler benim işim biliyorsun. Korkutma işleri.
Oh, slow down. Almost swallowed my dentures there.
Ortalığı birbirine katarım, ayıp ediyorsunuz. Selamünaleyküm.
Are you blind, man?
I think I'm gonna throw up.
Arabayı yıkatayım. Yıkattım arabayı. Araba tertemiz oldu. Çekil bakayım. Çekil lan.
Who is this lunatic that's driving us?
Abla abi bizim sürüşümüz böyle. Bana bu kadar para verdiler. Ben de bu kadar kullanabiliyorum. Yapacak bir şey yok.
Oh, slow down.
Oo, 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 oo.
Almost swallowed my dentures there.
Dur bir dakika. Ne yapacağım oğlum? Aşağı mı atlayayım?
Oh, I'm rich.
Arkada bir tane kaldı lan bir şey. O ne lan? Arkada kalan neydi dayı?
Someone stop him.
Şunlar. Şunlar. Bunlar ne? Bok, bokun içine sürdük arabayı, mahvettim. Niye böyle şeyler yapıyorum? Çünkü bizim patronumuz tam bir manyak.
You're driving too fast. Slow it down.
Çık diyor buradan. Oğlum ben buradan nasıl döneyim ya?
Oh, my poor hip.
Her yer bok kokacak. Bu ne oğlum? Kiler, kiler mi yazıyor? Kilere mi geldim? Selamünaleyküm.
I think I'm gonna throw up.
Ortalığı birbirine kattım. Çekil. Oğlum cücük mü ezdik, kuş mu ezdim, ne yaptım?
Someone stop him.
Oh, my poor hip.
Durmam, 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 duramam. Geliyorum. Orada bir tane arkadaş yemek yemelik video yapıyor.
Hey, driver, at least stay in your lane.
Sesin de çok iyi abi demiş. Çok da teşekkür ederim ona da.
Oh, slow down.
Teşekkür ederim kardeşim.
Almost swallowed my dentures there.
Ama ederim de ben bir çıkarsam. Araba şahlandı, arabanın üstüne çıktı. Aynı dana gibi kurbanlık. Hop.
I think I'm gonna throw up.
Kanka yapamadım. Yapamadım da ne yapacağız? Lan. Atlamıyor dayı, atlamıyor. Ben ne yapabilirim ya? Allah belanı vermesin ya. Yapamadım oğlum ya. Binemiyorum ki oğlum, çağıramıyorum da. Ne yapayım kanka, ne ne? Allah'ını seversen söyle onu yapayım. Atlamadı araba, atlamadı. Benim sıkıntım değil.
Throw him out. He's insane.
Hadi lan oradan bağırma. Götlek. Araba atlamadı kanka, ben ne yapabilirim?
Come on, we're not here for a Sunday drive.
Araba atlamadıysa ben ne yapabilirim dayı?
Are you blind, man?
Bağırma lan göt. Görmüyor musun? Gidiyor işte. Gidiyoruz.
You're driving too fast. Slow it down.
Ya kanka sokacağım artık ağacına da tepesine de ya. Ananın ya, bir insan bu kadar olmaz ya. Bu kadar da olmaz ya. Çekil lan, çekil lan.
Leap of fury!
Çekil. Abicim bu araba atlamıyor ki ama. Sorun o. Ben mi körüm amına koyayım, atlamıyor işte. Ah. Soktum.
I think I'm gonna throw up.
Oğlum manyak mısınız lan?
Slow down. Almost floored my dentures there.
Ne oluyor oğlum? Yuhuu! En sevdiğim.
Who is this lunatic that's driving us?
Kanka ora niye kırılmıyor?
Someone stop him.
Ne yapacağım lan?
Is he trying to kill us?
Oğlum şey koptu. Allah'ım. Hayır. Ananı avradını ya, böyle bir şey yok. Kanka bir daha aynısını yaptırtma yeter daha. Ay ananı avradını ya, vallahi bıktım ya.
You're driving too fast. Slow it down.
Ya oradan çıkmışım. Ortalığı kırıp geçirdim yemin ediyorum. Sizin yerim lan şehrinizi sizi de. Delirtmeyin lan beni. Gerildim ya, bu nedir arkadaş? Geliyorum.
Someone stop him.
Duramam duramam.
Are you blind, man?
Kanka ikidir aynısını deyip dur. Çekilsene piç.
I think I'm gonna throw up.
Geldim.
Please, why won't you stop? I can't take it anymore.
If I die here, please tell my...
Ablanın midesi birbirine girdi yemin ediyorum.
Let...
I'm donating all of the money to the Railway Museum.
Göt, göt korkusundan sarhoş gibi yürüyorlar, görüyor musun ya? Adam olun.
If this is how you handle... No, no.
Johnny boy, where are you? The investors? I...
Buradayım abi ya, nerede olayım ya? Biraz gezintiye çıkartmıştım bizim ablaları. Sıkıntı yok. Yaptım abi görevimi. Benim paramı verin. Benim paramı verin. Neredeyiz?
I'm sorry, Johnny. Life isn't fair. I have to do what I have to do. Think of it this way.
Arabayı zaten bok götürüyor.
Soon you can spend all your days fishing.
Diğer görevimiz nedir? Return to hideout. Tamam. Git çıkış al mı diyor. Pardon. Hop. Geldim.
Ben böyle bu tarz müzikleri çok seviyorum. Eve gidiyor galiba. Of. Yan verdi ha, yan veriyorum.
Oh my God!
Çekil lan geri zekalı.
Face the music. Just a scratch.
Limuzinimiz de var kanka artık. Şuraya girebiliyor musun?
Taste this.
Orospu çocuğu, ne vuruyorsun sen?
Cut it out.
Sen kimsin arabaya vuruyorsun? Oğlum adam ol. İkiye bölerim seni bak ha. Göt. Çekil lan. Hemen evimize gidelim. Biz de göçebe hayat Suriyeli gibiyiz yemin ediyorum. Her yerde yaşıyoruz. Barakada yaşıyoruz. Orada yaşıyorum. Evimize gidelim. Acaba oyunun sonu nasıl bitiyor? Çok merak ettim ya. Bu ne lan? Oo. Çok havalı. Güzelmiş. Sardı. Sevdim. Sarıyor. Aa, bizim yatak odası da burası galiba. Bu ne lan?
Feels like yesterday. Feels like yesterday.
Bunlar ne lan? Oğlum bura nere lan? Ben gideyim. Bura değil galiba. Şura mı? Adamın çıkma yerine bak ya. Yemin ediyorum bizim şeyden daha iyi. Kaldığımız mekandan daha iyi abi.
Would you please state your name?
Norman.
Thank you, Your Honor.
Adam mapusa mı düşmüş lan?
Winston drove up. Does that sound like...
Oğlum bizim adam mapusa düşmüş ya.
Mister John.
Actually, but the point...
Yo.
Mister Johnson.
Hmm. I just...
Hesler bir, herkes birbirine benziyor.
But...
bin dokuz yüz altmış iki. Chap to do better. Sıkıntı nedir abi? Biz kimi arıyoruz acaba ya? elli tane mekana gittim geldim dayı. Şapkalı bir adam, ölü bilmem ne. Kimi arıyoruz acaba? Bulabilecek miyiz? İyi bu okları birbirine karıştırmıyorsun lan dayı.
I'm running out of time.
Kendine iyi bak, zamanın mı yok? Tamam lan bekle oğlum, gideriz lan. Şura ne? Ne istiyorsun kanka sen?
The sphere.
If
I swear.
Amacımız uçan araba mı yapmak? Uzaylı mı yapmak? Neyi yaratmaya çalışıyoruz?
It's oh, you're well, you are.
Hold on. See,
Radyoyu yeniden tamir ettim. Neyse gidelim bakalım. Bizi çağırıyor. Dirit dit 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 dit. Allah. Sapağı kaçırdım.
Ah, this city really matches my mood.
Kim o?
Where to next?
Tamam geliyorum. Amele benim zaten burada. Geliyorum geliyorum. Limuzinle mi geleyim? Ya da limuzini bırakayım mı abi? Şununla gelsem ne olur?
Oops.
Dere, de, de. O dönmüyor zaten ya, bu daha iyi. Saçma sapan arabaları veriyorsunuz bana. Oğlum çekilsene lan. Çekil. Geldim. Dönüyorum. Çevir onu, çevir. Çeviriyorum. Hop. Allah. Çekil lan sarhoş. O diğer, bir de en sonda, yani yedinci bölümün sonunda o diğer boyuta küreyelleyip diğer boyuta ışınlanan adam en sonda bir gözüktü böyle uzaylı silahıyla falan. Orayı merak ettim. Acaba ne olacak sonunda? Şu an oyunun yüzde altmışlık kısmını tamamladık arkadaşlar. Geri kalan, geriye kalan yüzde kırklık tamamını tamamladıktan sonra oyun işte bitişe doğru, finale doğru götürüyor olacağım, bilginiz olsun. Oyunu bayağı önce mi almışım? Ne zaman aldım çok hatırlamıyorum. O nedenle kusura bakmayın.
Please introduce yourself.
iki bin yirmi beş oyunuymuş galiba.
The name's... And can you tell me who... Him? He just... I figured, but he said... And can you...
Bizim a-, eski arkadaşlardan, dayılardan bunlar.
It was just sick. He went, what? I was like, why would I was, but he kept on smiling through the after in the, like we were gone court.
Kamyoncuydum o zaman ya. Görüyorsun işte. Şoför, möför, kamyon.
<sighs> If I just had something more lively to crush, my day would be oh so much better.
Aha, büyük kamyon geldi lan.
The rats are only fulfilling for so long.
Ana bizim kamyon orada lan.
Flat, flat, flat.
Ne diyorsun abi, ne filet millet ya.
Oh, the...
Oğlum benim kamyon orada ya. Lan bin. Lan binsene oğlum. Arabaya binmiyor. Araba öldü mü? Arabam. Arabam, arabam, arabam. Bu ne lan? Onu durdurmam lazım. Dur. Yakalanmadan. Kanka gelme, dur. Şöyle koşsam ne olur ki? Görmez ki o. Geri zekalı. Şuradan bir tur daha attı mı ben çıkarım. Geldim kamyonum. Kamyonum ölmesin lan, üzgün arabaya benziyor.
Oh, come on! Not now, you rotten belt!
Ne oldu lan gidişinden?
Not again! I just fixed this darn thing!
Hep bu piçin yüzünden oldu herhalde bize de.
Can anything here work properly for once?
Kamyonu yok etmeye çalışıyorlar delil kaldırmak için. He. Ben de onun kamyonunu alırım. Bu sefer de orayı kapatacağım. Tamam lan, çekil. Nerede lan bu?
Caught a rat in my junkyard, eh?
Sıkıntı yok. Devam et la. Ya, devam et, bir şey yok. Şuradan atlayayım. Hop.
Boku yedin oğlum sen. O daha bitti. O bizde ceryanı koparttık. Gitme dur. Oğlum arabam düşecek. Arabam. Arabam altmış model. Arabam.
This belt is as unreliable as the junk it carries.
Abi böyle oldu işte ya. İpne. Oraya girmem lazım odaya. Tamam bir dakika dur. Bir dakika dur. Arabamın anahtarları orada. Lan diyorum ben de benim arabanın anahtarları nerede? Ama ben nereden çıkacağım? Bir sorun var, nereden çıkacağım? Şuradan. Arabam altmış model. Arabam. Allah. Abi bak şuradan çıkacaksın. Ananın. Kankam. Gözünü seveyim şuradan. Allah senin belanı vermesin mi ya. Dur lan. Oğlum bir çıkacağım bir tane basamak lan. Allah senin belanı vermesin geri zekalı. Lan oğlum şuradan lan şuradan şuradan. Abi siktir git şuradan çıkacağın yolu şimdi sokacağım ha. Sen ciddi olamazsın ya. O kadar bölüm geç. Şurada kal ya, böyle bir şey yok. Ananı avradını sikeyim senin hem. Tövbe estağfurullah tövbe. Orus. Deli dana gibi çıkmıyor abi. Şimdi sokacağım oyununa da anana. Dünyanın en zor oyunu vardı burada bir ara. Tabii ki öyle değilmiş bu. Böyleymiş. Orospu çocuğu. Kanka bak bu yine çıkmıyor. Beni delirtti bu. Vallahi billahi delirtti. Tutun artık, Allah'ın belası tutun. Ver şu anahtarı da. Kamyonumun anahtarı, kamyonumun. Yo, vincin anahtarıymış lan. Abi siz bana dalga mı geçiyorsunuz ya? Şunu ver bakayım. O niye durdu lan orada? Şş. Arabam altmış model. Kamyon nerede? Oradan tur atıyor. Bu öldü öldü. Uyuyor lale. Şuradan hemen şşt. Hemen şuradan sızalım eve. Yakalanmadan. Hop. Yapıştır. Görmeden. Şimdi onu zımbaladım mı içeri şşt atacağım. O polisten de kurtulacağım. Yapıştır. Ya göt.
What the? Hey, turn off this damn magnet! Whoever you are, you're going to regret this.
İnemiyor da.
Whatever you're up to, you'd better... There'll be one...
Boş yapma lan. Göt. Senin yüzünden oldu her şey.
Donovan and Gordon had set out to destroy an
Arabayı kurtardım abi, bizim şirket arabasını.
Üstüme zimmetli abi, ne yapabilirim yani? Bunu almazsam olmaz. Çekil. Orospu çocuğu, daha yeni aldıydık ya. Ya daha yeni aldım arabayı be abi ya. Vallahi billahi daha yeni aldım ya. Aldım yine, aldım yine çılgın arabamı. Pardon. Diğer arabayı da saldım, kurtuldum ondan. Ama limuzinim duruyor. Arabam altmış model. Tırırıt tırıt tıt tıt tıt. Tırıt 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 tırıt. Şuradan. Ya arabam gibisi yok, görüyor musun ya?
As C E O of Deliver at All Costs, Donovan had the best parking spot in the company.
Arabamı görüyor musun? Yıldırım gibi gidip geliyor.
His car was always parked just outside the lobby doors.
Ne diyorsun la? Arabaya vur diyor. Hemen. Hemen onu yapayım abi. Bir dakika dur. Hemen dur halledeyim. Ver abi şu vinci bana. Hemen bağla şunu şuna. Bak şimdi seyret ben neler yapıyorum bu arabaya. Geliyoruz abi. Sıkıntı yok. Keşke istediğim gibi şu vinci minci kullanabilseydim ben ya. O da o zaman daha on numara olurdu var ya. Bu oyun. Bir dakika. Hemen.
Jeez.
Ne oldu oğlum çizmiz? Ne diyorsun ya? Ne çizi ya? Çekil. Çekil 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 çekil. Gel. Gel en sevdiğim kamyonum. Arkadaki araba vurdu bu sefer de oraya. Çekilin. Arkadaşlar acil acil. Birini almamız lazım. Arkamdaki araba da bana eskortluk yapıyor. Çekilin. Pardon. Özür dilerim. Acil işimiz var, acil.
That looks awfully similar to Don. No. Hey!
Ha, onun arabasını parçalayacağım. En sevdiğim. En sevdiğim. En sevdiğim. Ben çok severim böyle işleri. At abi, presle şunu. İtolit'in arabasını. Aha, kutu olarak çıktı. Şimdi alın binin. Böylesi daha iyi. En azından. Nedir abi bu şimdi, bunun akıbeti? Bir dakika abi. Ver abi sen şunu bana. Bağla. Aha, arabasını hemen yerine geri koyak. Millet, artık şirketin pis işlerini yapmaya başladık.
Oh.
Özür dilerim. Arkamda el bombası gibi bir şey taşıyorum. Vurduğum ölüyor. Çok iyiymiş la. Şöyle yapsak peki. Şöyle yapsam. Allah. Yanlış. Pardon. Öyle değil. Öyle değil tabi. Geliyorum.
Excuse me.
Pardon. Özür dilerim. Çekil çekil. Arkamdaki şeye bak. Abi şunu. Oha la oğlum. Benden önce gidiyor lan. Şu polisler normal oyunlarda nerede acaba ya? Bak mesela normalde bir aksiyon oldu mu polis çıkıyor. Şimdi polis çıkmıyor.
I heard you're collecting.
Al şimdi nereye koyarsan koy şimdi. Aha bak araban orada, gördün mü abi arabanı? Araban gördün mü? Araban on numara oldu. Donovan'ın yeni arabası. Şimdi şirketi içeriden çökertiyoruz. Sıkıntı yok. Diğer görevimiz geldi. Efendim abi. Kim o? Şirkete gitmekten bıktım abi ya. Şeye, eve gidiyor herhalde. En azından ev yakın. O diğer yedinci bölümdeki gibi bir saatte eve gitmiyoruz mesela. Bu, bu böylesi çok iyi. Geldim. O ne lan, arabayı arabalar yerinde hopluyor. Kamyonum ya. En sevdiğim kamyonum. Küçükken de böyle bir kamyonum vardı. Tabi kırıldı o. Çekil lan. Arabaya gelir vurursan seni yok ederim ha. Şuradan Ninja kaplumbağalar gibi şeyde kalıyoruz ya. Böyle bir şey yok. Yer altında yaşıyoruz. Tik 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 tik. Selamünaleyküm. Bir dakika. Şurada azıcık da elimi ısıtayım. Çok iyi değil mi ya? iki, dört, beş. Oğlum dedim bir elimiz yok mu diyecektim lan. Çok heyecanlandım. Adam da zombiye benziyor. Ellerine bak şunun ya. <laughs> Hey Allah'ım ya. Geliyorum. Pardon. Yatak üst kattaydı. Ya bir de lüks, löküs gibi üst kata taşımış evini, yatağını ya. Göt lalesi.
Bailey and Associates.
It's Allison. Any news?
Adam
Hi, Allie.
The crime.
Türk çocukları gibi küçükken
Allie.
I can't reach Donovan.
elbisemi ben de çıkar, çıkarmadan uyurdum sabah bir daha giymemek için.
He's become a recluse. Ever since he doesn't attend.
Adam tam olarak öyle yapıyor, aynı ben.
Allie is getting back. I
Bu adam bizden de çepil.
Once more, please. For the record, would you please?
Alice or he's my the two in P
What is that? What? When do I?
Did this please?
Okay, ex- he, I,
Hakim karşısında
I.
I wasn't. It was so out.
kanka şu aralıkları geç ya. Çok uzun bu aralıklar.
Florian, please go ahead with your questions.
Thank you, Miss.
That.
And how did it?
It was given.
And how did it?
I don't know.
Are you aware that this item disappeared from the...
What?
You are that?
The, yes.
Yeah, there.
Kitli bir item mitem zart zurt bir şeyler diyor ama anlamadım tam olarak.
It's gonna be a busy day today, my friends. Busy day indeed.
Meşgul bir günde merhaba diyor. Şurada bir şey olmuş.
Hmm.
Şurada bir kitabı mitabı bir şeyler. Zart tut zurtlik şeyler ya.
I'm running out of time.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videolara like atmayı lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.